Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza hoş geldiniz. Yeni bir videoyla karşınızdayız. Bu videomuzda beklenen video geldi şu an. Yumurtalarımızın kontrolünü yapacağız. Dolu boş kontrolü yapacağız. Ona göre boş yumurtalar atacağız. Dolu yumurtalarla yolumuza devam edeceğiz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle bir daha gösterelim. Şöyle görünmüyor ama nemini falan gösterelim. Nem falan düşecek. Şu an nem 54. Sıcaklık 37.4. Kapağı açalım şimdi arkadaşlar beraber. Ondan sonra kontrol etmeye başlayalım. Boş yumurtalar atacağız. Doluları tekrar yerine koyacağız. Şimdi yumurta kontrolü nasıl yapılır onu göstereceğiz arkadaşlar. Bunları da soracak olursanız bu kağıtlar ne diye. Nem düştükçe bunlarla nem ayarı yapıyorum mesela. Düştüğü zaman nem kapatıyorum. Nem yükselince geri alıyorum. Bunlar öyleydi arkadaşlar. Şimdi şöyle bir kenarından açacağım. Hemen kontrol etmeye başlayalım arkadaşlar. Hemen şuradan rastgele bir yumurta alayım. Şöyle arkadaşlar şuraya gösterdiğim zaman. Şöyle yumurta, şu ışığı kapatayım. Şöyle tuttuğum zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi yumurtamız dolu. Böyle. Yumurta şurada da gördüğünüz gibi damar var ve bir taraf biraz şöyle dur dur yavaş. Şurada arkadaşlar damar oluşumunu görüyorsunuz. Bu yumurtamız dolu arkadaşlar. Bunu çok sakin bir şekilde şuraya koyalım. Yavaş yavaş koyayım ki onları. Ondan sonra kontrol ediyoruz arkadaşlar. Tekrardan hızlı bir şekilde birkaç tane göstereyim. Ondan sonra ben hepsi bittikten sonra. Evet arkadaşlar, bu yumurtamız gördüğünüz gibi boş. İçinde hiçbir oluşum yok. Bugün kaçıncı gün? 11. gün olmasına rağmen bu boş ve içinde de gördüğünüz gibi şey yapıyor arkadaşlar. Bunu hemen poşetimize koyalım. Böyle birkaç tane daha göstereyim. Ondan sonra arkadaşlar geçiş yapacağım. Bunu gösteriyorum arkadaşlar. Bunda da gördüğünüz gibi dolu. Gördüğünüz şöyle nazikçe götürüyor. Hemen arkadaşlar. Hemen mavice gözükür mü bilmiyorum ama bunlar da pek şey yapmayacağım. Emin olmadıklarımı. Bu da dolu arkadaşlar maşallah. Şurada damar oluşumunu görüyorsunuz. O da dolu. Böyle 3-4 tane bakıp daha göstereyim. Maşallah bayağı da dolu var ama boşu çoktur arkadaşlar. Yani koşun sultanlarda çünkü yeni atmıştım. Bunda da oluşum şuradan görünüyor arkadaşlar.
Yani koşin ve sultanlarda biraz boş olabilir çünkü yeni koymuştuk kümeslere onları. Normalde başka kümeslerdelerdi. Yeni karıştırmıştık horozlarla. Bu arkadaşlar bu yumurtamız da boş. Evet, bu yumurtamız da boş. Kümesleri yeni karıştırdığımız için boş olma olasılığı var arkadaşlar. Ben böyle tek tek kontrol etmeye devam edeyim arkadaşlar. Bittikten sonra tekrar video çekeriz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, yumurtalarımızı dolu boş kontrolünü yaptık. Ve gördüğünüz gibi buradaki yumurtalar kaldı arkadaşlar. Toplam 65 adet yumurta koymuştuk. Şu an burada 40 adet dolu yumurtamız mevcut arkadaşlar. Yani 20-25 tane bir boş yumurtamız var arkadaşlar. Toplam 60 koymuştuk. Biz 5 tane sonradan ekledik. 25 tane boş yumurtamız oldu arkadaşlar. Yani biraz çok boş çıktı ama bu seferlik dedim zaten başta dediğim gibi normal, çünkü kümesleri yeni karıştırmıştık. Daha horoza alışmamıştı tavuklar. Alttan gelenler, sultanlarda falan. Habeş horozumuz da maşallah onda 2 tane falan boş oldu. 8 falan yumurtası vardı. Böyle arkadaşlar, kalan yumurtalarımız böyle. Şimdi kapağı kapatacağız. Bundan sonra çıkım videosunda görüşmek üzere arkadaşlar.